Herkese merhaba arkadaşlar. Bundan önce YouTube'da paylaştığı videoda hayatımda küçük bir hikayeni söyledim. Hayatımda başımdan geçtiği hikayeni size anlattım. Şimdi hayatımda geçirdiğim zor zorlu günler, zor günlerini size anlatacağım. Hadi başladık o yüzden arkadaşlar. Bundan iki sene bundan iki sene önce iki bin yirmi üçüncü yılında anne yirmi üçüncü yılında bence on beşinci on beş Aralık'ta annem de abim Türkiye'ye çalışmaya gittiler. Önceden annem Türkiye'de çalışırdı. Sonra zaten bize ekmek para öyle, bize okul yol parası öyle bir şeylerle Özbekistan'da abim çalışıyordu. Özbekistan'da abim çalışırdı, bize yardımcı oluyordu. Sonra Özbekistan'da paralar çok pahalı değil, çok az para olduğu için abim de anneme yardımcı olmak isteğinde Türkiye'ye gel gitti, Özbekistan'dan Türkiye'ye gitti. Sonra evde kardeşim, benden biraz küçük kardeşim, oğul kardeşimle ikimiz evde kaldık. Sonra bize evde ekmek parası da yok. Ee, evde ekmek parası değil, aslında para vardı çok. Abim hep hep paranı abimin Türkiye'ye gelmesi için yol parası yaptı, işle, işletti. Uçakka yol parası verdi. Ondan sonra abim gitti. Sonra evde bir iki gün abim bize de yemek, ekmek parası öyle para kaldırdı. Sonra biz genç olduğumuz için, öyle olduğu için kardeşimle ikimiz o paranı iki günde bitirdik. O para iki gün bitgeç sonra annem zor, zorlukta çalışıyordu. O yüzden annemden para istemek oğul olduğum için çok istemedi annem annemden. Annem zaten bize böyle babamız yok arkadaşlar. Annem kendi gücüyle bizi büyüttü, öyle yaptı. Sonra annemden iki günde bir para istemek istemedi canım. O yüzden anneme söylemedik. Zaten para bitti deyip söyleseydik annem bize para gönderirdi tabi. Lekin biz öyle bir şey istemedim de. Sonra Okuldan izin sordum. Çalışmaya izin sordum. Birkaç gün varamayacağım okula dedim. Yok dedi. Tamam dedim. O yüzden izin vermediler. Lekin ben çalışmam gerekiyordu. O yüzden ben çalıştım. Önceden burada yok bir şey. Kurt kurut diye bir şey var. Özbekistan'da kuru, kuru tatlı bir şeyler var. Abim Türkiye'ye gelmesinden önce, gitmesinden önce öyle bir şeylerini satıp para kazanıyordu. O yüzden benim de aklıma öyle bir şey geldi. Evde ekmek parası yok. O yüzden küçük arkadaşım okuması gerekiyor. Okula gitmesi gerekiyor. Okula yol para öyle gerekti. O yüzden ben okula gitmedim. Okulda bıraktım. Sonra çalışmaya başladım. Burada çalışıyordum. Nasıl? Sonra çalışıyordum. Onu çalışmaya başladım saatlik para. Önce Türk Türk parası da tahmin kaç para olur? yirmi bin yirmi bin T L. yirmi bin T L öyle parayla iş başladım. Aldım burca yirmi bin T L burç evazına bir şey aldım. Saatlik bir şeyler aldım. Kendim tanıdığı tanış kardeş gibi arkadaşlarım vardı. Arkadaş değil, benden büyük amcadan aldım onu, keyin sonra onu satmaya başladım. Çok soğuktu. Üstüme girdim soğuktu. Okula gitmedim. Sonra çalışmaya başladım. Birinci gün iyi bir şeyler sattım, öyle yaptım. Para iyi oldu. Onu burcuma vermem gerekiyordu. Evde hepsini toparlayıp sonra burcumu yapmam gerekiyordu o işte. Sonra eve geliyordum. Annem bilmiyordu. Arkadaşlar genç olduğum için kimse bilmiyordu öyle bir şeyini. Sigara içiyorduk. Ben kendim sigara içiyordum. Her gün eve gidiyordum. Sonra arıyorduk açlık. Evet, paramız var. Para zaten burcu, burcumuza vermemiz gerekiyordu. O bir günde bin T L öyle para kazansam beş yüz T L'ni burcuma, sonra beş yüz T L ekmek parası, yol parası öyle bir şeylere gidiyordu. Biz öyle yapmadık, genç olduyuz, akılsız öyle olduğumuz için çalıştım. Sonra eve gelirdim her gün. Kardeşimden soruyordum. Canın ne istiyor, ne yemek istiyorsun, öyle bir şey soruyordum. O da söylüyordu. Doner falan söylüyordu hep genç. Ben on altı yaşlıyım. Kardeşim on beş yaş falan öyleydi. Sonra aşağı markete iniyorduk. Doner alıyorduk. Kola falan. Sonra bir kutu sigara bir günde gidiyordu.
Bir kutu sigara aldım. Bir kutu sigaram iki gün falan içiyorum sigaranı. Ee, sonra ondan sonra birkaç gün, bir iki hafta mı falan çalıştım o işte. Sonra saatlik bir şey bitti. Saatlik bir şey bittikten sonra vardım. Burcum on bin, on bin T L falan borcu oldum. Vardım, burcumu nasıl ödeyeceğim? on bin T L yanımda, elimde para var. Onu versem de on bin T L karz oluyordum. Burcu oluyordum onlardan. Sonra başka iş bulmam gerekiyordu. Aslında o saatlik bir şeyin yeni burcu alıp sonra hepsini beraber ödesem olurdu. Kafamda öyle bir şeyler, kafam öyle çalıştı. Tamam, sonra oraya gittim, sordum. Olmadı. Yok. Bir şey vermeyeceğim. Önce burcunu öde, sonra başka yeni bir şeyler veriyorum. Sonra satıp burcunu ödeyeceğim dedi. Tamam. Sonra o işi bıraktım. Kafeden iş bulmaya çalıştım. Arkadaşlarım sağ olsun, bir arkadaşım vardı. Hikmetullah dediği bir arkadaşım vardı. Sonra iki gün, üç gün falan iş bulmaya çalıştık. Bir çay satlık bir derneden iş buldum. E, bizde Özbek pilavı öyle satılıyor. Erkekler toplanıyor. Bir iki günde falan orada aş yiyordu. Öyle bir yerde çalıştım. Orada çalıştım, bir gün çalıştım. Sonra yüz T L falan verdi bir gün çalıştığıma. O çok az paraydı bence. on bin T L nerede, yüz T L nerede? Sonra öyle olduktan sonra bir gün orada çalıştım. Sonra eve giderken saat on iki buçuk falan. Özbekistan'da otobüsler öyle. Otobüsler saat kaç? Saat dokuz falana kadar çalışır Özbekistan'da. on ikide işten çıktım. yüz T L param var elimde. Aa, yol parayı vereyim desem çok, bence çok geliyordu bana yol parayı. O yüzden sonra ayakta gitme istedim. Çok bir beş altı kilometre yere ayakta git, gitmek istedim. Para yoktu o yüzden yanımda. Sonra çıktım işten, gidiyorum, çok açıktım. Orada bir şey yemeden açıktım. Açıktığımdan sonra gittirdim, market buldum. Marketten yirmi beş T L falana bir bisküvi aldım. Onu yedim, doymadım. O yüzden bir tane de bisküvi aldım. O bisküvini de yedim. Sonra doydum. Orada giderken yirmi beş T L falanı sigara da aldım. <laughs> Elimde yirmi beş T L param kaldı. Sonra gittim. Kapını Tak takılatmak neydi ya? E, çok Türkçeni iyi bilmediğim için size nasıl anlatmamı biliyorum. O kapını çaldım saat on iki buçukta. Kapını çaldım, kardeşim uyuyor. Duymadı. Sonra çaldım, birkaç mertebe çaldım. Kardeşim uyuyor. Sonra ne yapmamı bilmedim. Sonra aşağı indim. Dışarıda kaldım. Koça, sokakta kaldım. Öyle işte canım gezmek istedi. Saat on iki buçukta. Çok uyum vardı. Uyumak istiyordum. Çok soğuktu o yüzden. Soğuktu, dışarıda kaldım kendim. Gezdim. Sonra ne oldu? E, sevgilim vardı. Bu sevgilimi evi de bize çok yakındı. Evini etrafını gezdim oralarda. Aynı o senede sevgilimle ayrıldık. Doğru küçük oldum. E, küçük olduğumda sevdim. Böyle gezdim, öyle yaptım. Çok uyuştum, öyle oldu. Çok soğuk, sonra geldim. Kapıyı çalıyorum, bakmıyor. Sonra iki üç saat ben ne yapmamı bilmedim. Kapının yanında uyudum. Kapının yanında iki saat uyudum. Sonra kalktım. Gözlerimi açsam kapını kalktığımdan sonra kapını bir kere de çaldım. Hep uyur. Kardeşim sağ olsun. <laughs> Uyur, kapını açmadı. Sonra iki saat öyle telefonla kendimi o telefon biraz telefona baktım. Sonra telefonumu da şarjını bitti. Arıyordum arkadaş, kardeşimi. Telefonumu da şarjını bitti. Sonra ne yapmamı bilmedim. Orada oturdum. Sonra iki saat geçti. Saat altı, sabah altı oldu. Sonra okul saati geldi. Kardeşim sonra kendi kapını açtı. Bir şey demeye gücü yoktu bana. Sonra eve girdim. Kardeşim kendi de anladı ben çok uyuştuğumu. O yüzden bir yere öyle çok uyum vardı. Yattım. Sonra üstümü örttü de kapını kapattı. Anahtarıyla kapattı, kendi okula gitti. Sonra ben uyudum. Bugün uyudum. Öğleye kadar uyudum. Saat iki buçuk, ikiye kadar uyudum. Ondan sonra kalktım. Telefonumu şarjına taktım. Sonra arkadaşımı aradım. Nasılsın? Arkadaşım neredesin dedim. Sonra arkadaşımla buluştuk. Sonra yine iş bulmaya çalıştık. Sonra bir kafeden iş bulduk. Ansar dediği bir kafe vardı bizde. Oradan iş bulduk. Sonra orada maaş iyiydi. üç yüz T L falandı bence. Yok, üç yüz T L değil.
Maaş kaç para? Çok kafam karışıyor arkadaşlar. Türkiye'ye yeni geldiğim için öyle biraz size anlatma bana zor geliyor. Anlatmaya çalışıyorum. Kusura bakmayınız. Tamam. beş yüz T L falandı maaş orada bir güne. Vardım. Orada çalıştım. Orada da sa- saat on ikiye kadar çalıştım. Çalıştığı yedi gün içinde para vermiyorlar. Orada sadece yol parası veriyorlardı. Verdiler. Eve var gel. Sonra yol parası verdiler. Eve gittirdim. İyi, iyi yerde çalıştım. Burada çalışıyordum. Sonra borcum vardı on bin T L falan. Kendim gibi bir arkadaşlarım, ben çalışıyordum. Arkadaşlarım biliyordu benim borcum vardı. Ben yardım istemiyordum arkadaşlarımdan. Kendim borç oldum mu kendim ödemem gerekiyor diye anladım. O yüzden borç olduğumu anneme de anneanneme de kimseye söylemedim. Kendim ödemeye çalıştım. Uyumadım, okula gitmedim. Orada çalışıyordum. Sonra, sonra arkada bir arkadaşım vardı. Para kendimde olsa bir bir şeyler alıyordum, para bitiyordu. Bir gün alıştığı para bitiyordu. O yüzden bir arkadaşım vardı. O, ona her gün maaşımı ona veriyordum. Sonra o topluyordu. O topluyordu. Sonra bir arkadaşım vardı. Sonra dokuz bin T L para kazandım. Birkaç günler çalıştım. Bir ay mı falan çalıştım. dokuz bin T L falan top elimde para vardı. bin T L lazımdı borcumu ödemeye. Sonra nasıl ödememi bilmiyordum. Sonra bir arkadaşım geldi. bin T L elime para verdi. Hadi arkadaşım al bunu. Borcunu öde dedi. Arkadaşlarım çok bana yardım etti borcu olduğum zamanda da. Ar- biz kardeşimle ikimiz aynı okulda okuyorduk. Benim arkadaşlarım bazen de kardeşime ekmek parası falan parayla veriyordu. Bana söylemiyordular, yardım ediyordular. Öyle çalışırken bana yemek falan getirirdi bir arkadaşım. Sonra arkadaşlar, sonra o borcu ödedim. Ödediğimden sonra iyi ödediğimden sonra çalışma yerime okuldan müdürler geldi. Polis falan geldi buraya. Neden sen ok okula gitmiyorsun, burada çalışıyorsun? Sen şimdi gençsen dedi. Okuman gerekiyor, öyle bir şeyler söyledi. Ve öyle bir şeyler annem Duymasını istemedim. Anneme yetmez. Annem kulaklarında öyle bir şey duymasını istemedim. O yüzden işi bıraktım. Arkadaşlar, bugünkü mevzu hayat hikayemiz bunlardan ibaretti. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Yeni videolarda.
Yeni videolarda paylaşıyoruz. Siz bizi takip etmeye devam edin. Bizi biz yerler paylaştığı videolarını izlemeye, çok arkadaşlarınıza paylaşmayı, abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayınız. Hepinize teşekkür ederiz.